Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Araçlar! Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Gökyüzü bulutlu. Yağmur yağıyor. Yollarda su birikintileri var. Vinç beton mikserin üzerine çamur sıçrattı. Oley! Yağmur durdu. Beton mikseri inşaat alanına geldi. Oo, kabini çok kirlenmiş. Temeli çimento ile dolduruyor. İnşaat arabaları buraya yeni bir bina inşa edecekler. Tamamdır. Gidebilirsin. Beton mikseri çamura saplandı. Eyvah! Diğer arabaları da kirletti. Beton mikseri sonunda çamurun içinden çıkabildi. Harika. Vinç blokları kaldırıyor ve onları binanın temeline bırakıyor. Dikkatli ol vinç. Aa, yeşil blok düştü. Arabalara daha çok çamur geldi. Bu damperli bir kamyon. Kirli yeşil bloğu kamyonun kasasına yerleştirelim. İnşaat alanında çok fazla çamur ve su birikintileri var. Arabalar alan kurumadan inşaata devam edemezler. Garajlarına dönüyorlar.
Garaj kapısı açılmıyor. Arabalar, siz çok kirlenmişsiniz. Yıkanmanız gerek. İlk kim yıkanacak? Beton mikseri. Tertemiz oldu. Şimdi damperli kamyon yıkanacak. Vinç. Buldozer. İnşaat arabaların hepsi tertemiz oldu. Artık garaja dönebilirler. Bu da yol temizleme aracı. Yolları temizlemesi gerekir. Teşekkür ederiz.